Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan mısır unlu bir kurabiye tarifi veriyorum. Dilerseniz bu güzel kurabiyemizin yapımına çok vakit geçirmeden başlayalım. Geniş bir yoğurma kabımın içerisine iki yüz gram margarin, iki adet yumurta, birinin akını ayırıyoruz daha sonra kullanmak için. Bir çay bardağı da pudra şekerini ilave ettikten sonra elimle tüm malzemeleri karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra hemen üzerine bir çay bardağı nişasta ekliyorum. Buğday nişastası veya da mısır nişastası fark etmez arkadaşlar, ikisini de kullanabilirsiniz. Yine bir çay bardağı mısır ununu ilave ediyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ekledikten sonra kurabiyemin hamurunu yoğurma işlemine başlıyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum üç su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ederek kurabiyemin hamurunu hazırlıyorum. Ben üç su bardağı un kullandım. Unumuzun markasına ve kalitesine göre un ölçüsü değişiklik gösterebilir. Dikkatli ve kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Çok katı, çok sert bir hamur olmayacak arkadaşlar. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırlıyoruz. Yoğurma kabımın içerisinde biraz toparladıktan sonra hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Ve tezgahımın üzerinde hamurumu yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu şekilde tezgahımın üzerinde yoğurduğumda daha fazla un ilave etme isteği duymuyorum arkadaşlar. Yoğurma kabının içerisinde yoğurmaya devam ederseniz daha fazla un ilave etme isteği duyarsınız. Hamurunuz geç toparlanır. Kurabiyemin hamuru hazır artık. Kurabiyeme şekil verme işlemine geçiyorum. Kurabiyemin hamurundan bir parça kopardıktan sonra elimle yuvarlıyorum. Daha sonra yumurta akına, daha sonra da ince kıyılmış bademe bulayıp fırın tepsimin içerisine kurabiyemi alıyorum. Ben bu şekli verdim. Siz dilediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde bir parça kopardıktan sonra avuç içimle yuvarlıyorum. Daha sonra yumurta akına, daha sonra da ince kıyılmış bademe buladıktan sonra kurabiyemi tepsimin içerisine alıyorum. Bütün kurabiyelerime bu şekli veriyorum.
Ben bademe buladım. Siz dilerseniz ceviz veya da fındıkla da hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum yüz elli derece fırınımın alt üst ayarında pişiriyorum. Kurabiyelerimizin üzerlerinin kızarmaması gerekiyor. Kurabiyelerim fırından çıktı. Benim fırınımda kırk dakikada pişti arkadaşlar. Pişme süresi ve derecesi fırınınızın kalitesine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Siz kendi fırınınıza göre e, kurabiyelerinizi ayarlayıp pişirin. İnanılmaz lezzetli, kıyır kıyır bir kurabiye hazırladık arkadaşlar. İçerisine kattığımız e, mısır unu da kurabiyemize muhteşem bir renk kattı. Hemen bir tanesini alıyorum ve kıyırlığını, iç dokusunu size de göstermek istiyorum. İnşallah siz de tarifimi denedikten sonra evinizde memnun kalırsınız. Bir başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.